Arkadaşlar bugün cüzün şurasındaydık galiba. Galiba demesem daha iyi olur. Burada arkadaşlar. Evet, başlıyorum. Otur arkadaşlar, okuyalım. İnce harfleri U, U, Ü arası bir sesle, kalın harfleri de U sesiyle okutuyormuş arkadaşlar. Rüzika, Vülide, Kütibe, Üzine, Cüile, Zükira, Ümira, Ühize, Hufira, Dari, Düribe, Hulika, Süile, Te, Yesife, Yeribtü, Yehebe, Yehebü, Yelidü, Hümile, Rüfi'a, Cümi'a, Vüdi'a, Fehürve, Meselü, Adelü, Sa, Sa. Neyse arkadaşlar, bu ortadaki harf siz yorumlara yazarsanız biliyorsanız. Buraya geçiyorum. Şu biliyorum da ortadaki A'ya benziyor. Sa, Sa, A, D. Rüz. Samedo arkadaşlar, Samedo galiba. Rüsile, Rüsülü, Tülü, Tülüsü, Kütübü, Ünügü. Arkadaşlar ikinci tekrara geçiyoruz. Rüzika, Vülide, Kütibe, Üzine, Cüile, Zükira, Ümira, Ühize, Üfira, Daribe, Düribe. Arkadaşlar bir dakika düştü. Hulika, Süile, Yesifü, Yeritsü, Yehebü, Yelidü, Hümile, Rüfi'a, Cümi'a, Vedi'a, F, H, V, M, M, S, L, A, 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 D, L, S, S, A, D, S, M, D, R, S, L, S, L, S, Kütübü, Ünü, Gü. Arkadaşlar iki tekrar bitti. Görüşmek üzere. Bye.